Zoho online ya da çevrim içi diye adlandırdığımız kurumsal iş uygulamaları üzerine uzman bir firma, bir dünya devi. Özellikle CRM diye adlandırdığımız müşteri ilişkileri yönetimi, uçtan uca müşteri adayından faturalamaya kadar ki bütün süreçleri içeren uygulamaları var. Başta CRM olmak üzere satış gücü yönetimi, müşteri adayı yönetimi, müşteri yönetimi, satış gücü otomasyonu, sosyal medya yönetimi, dijital pazarlama, pazarlama otomasyonu, satış sonrası servis gibi müşteriye dokunan bütün süreçlerde çözümleri var. Bunun yanı sıra daha modern altyapıları olan chat, chatbot, web sitesi ziyaretçi yönetimi, sosyal medya yönetimi gibi alanlarda da Zoho'nun çözümleri mevcut. Türkiye'de en popüler olduğu alanlar özellikle CRM diye adlandırdığımız müşteriye dokunan süreçlerdeki çözümleri. Bunların yanı sıra insan kaynakları, seçme ve yerleştirme, özlük yönetimi, mobil ve web tabanlı kurumsal hızlı yazılım geliştirme çözümleri de keza Zoho'nun bazı ürünleri arasında. Cloudyflex 1995'li yıllardan beri CRM ve kurumsal yazılım bilişim sektöründe var olan kişiler tarafından kuruldu. Daha henüz CRM'in adının bile olmadığı dönemlerde bizler müşteri ilişkileri yönetimiyle ilgili projeler gerçekleştiriyorduk. Aşağı yukarı Zoho ile de 2013 senesinden beri işbirliğimiz var ve Zoho'nun premium partneriyiz Cloudyflex olarak. Bu farklı partnerlik seviyeleri var. Bunlardan en üstte olanı, en yetkin olanı dünyada alanında birkaç firmadan bir tanesiyiz premium partner olarak. Bu geçtiğimiz 2013'ten beri hızlı bir büyümemiz oldu. Şu anda aşağı yukarı 30 kişilik bir kadroyla Zoho'yu Türkiye'de temsil ediyoruz. Türkiye'de en çok sağlık, gayrimenkul, inşaat ve bilişim sektöründe proje yaptık. Bunun yanı sıra son dönemde otomotiv sektörü, elektronik ticaret firmaları ve altyapı çözümleri sunan firmalar ve bunun yanı sıra kripto, finans ve menkul kıymetler gibi sektörlerde de birçok projemiz oldu. Türkiye'deki Zoho alanındaki en tecrübeli partneriz. En eski ve en tecrübeli partneriz ve premium diye adlandırdığımız en üst seviyedeki partneriz. Bu tabii uzun yıllara varan bir deneyim çerçevesinde birçok sektöre ve birçok kuruma, birçok müşteriye dokunma imkanı verdi. Dolayısıyla birçok sektörde CRM ve benzeri projeler yaparak ciddi anlamda deneyim ve tecrübe kazandık. Diğer partnerlerden farklarımızdan bir tanesi bu olduğunu düşünüyorum. Tecrübeli bir ekibimiz var. Onu da biraz açmakta fayda var. Özellikle gerek satış sürecinde olsun tecrübeli satış ekiplerimiz var ve müşterilerimizin ihtiyaçlarını doğru ve dikkatli bir şekilde analiz edip lisanslama, lisans gerekleri, nasıl bir lisanslama yapısı gerekiyor, ihtiyaçlara dönük nasıl bir hizmet ve çözüm gerekiyor. Bu konularda tecrübeli bir ekibimiz var, satış ekibimiz var. Daha sonra da proje aşamasında kendimizi tam hizmet firması olarak adlandırıyoruz. Yani nedir? Yönetim danışmanlığı, süreç danışmanlığı, özellikle CRM ile ilgili Zoho çözümlerinin uyarlanması, konfigüre edilmesi, diğer sistemlerle bütünleşme, entegrasyon çalışmalarının yapılması, kullanıcı ve sistem eğitimleri ve daha sonra bakım ve destek hizmetleri de sunuyoruz. Zoho Global ile çok yakın ilişkilerimiz var. Bizi diğer firmalardan ayıran unsurlardan bir tanesidir diye düşünüyorum. En tepe yönetim, yani CEO'dan en alt seviyeye kadar ekiplerimiz Zoho'daki herkesle temas içerisinde. Dolayısıyla ürün yönetimi grupları, teknik destek grupları, satış grupları, bölge yönetimiyle yakın çalışıyoruz. Bu da tabii müşterilerimize ciddi anlamda bir değer olarak dönüyor. Hem satış aşamasında özel şartların sağlanması olsun, hem de proje aşamasında bir sıkıntı yaşandığında bunun sıkıntıların hızla çözülmesi anlamında Zoho ile birebir iletişim her zaman müşterilere fayda yaratıyor. Bu da bizi diğer firmalardan ayıran unsurlardan bir tanesi. Cloudyflex olarak tamamen Zoho'ya odaklıyız. Zoho dışında başka bir ürün çözüm sunmuyoruz. Bu da tabii önemli oranda müşterilerimiz açısından avantajlar ve faydalar getiriyor. Neden? Hani bugün baktığımızda birçok firma farklı markaları satıyor olabiliyor, temsilcilik alabiliyor. Birden fazla markayı temsil eden başka partnerler ya da firmalar var ama biz yalnızca Zoho'ya odaklıyız. Bu da tabii her yönden derinleşme ve uzmanlaşma imkanı getiriyor bize. Hem satış süreçlerinde, hem proje yönetimi süreçlerinde, hem de proje sonrası bakım, destek, eğitim gibi hizmetlerde bizim bütün ekibimiz tamamen %100 Zoho'ya odaklı olarak çalışıyor. Dolayısıyla bu ekibin gelişimi açısından ve müşteriye sunduğumuz değer açısından da önemli bir konu. Proje perspektifine baktığımız zaman hem proje yöneticilerimiz hem de çözüm danışmanlarımız, analistlerimiz Zoho çözümleri konusunda eğitim alıyorlar. Düzenli olarak eğitimler alıyorlar, kendilerini geliştiriyorlar ve tabii birçok sektöre, birçok müşteriye dokunma imkanı olduğu için özellikle müşteri ilişkileri yönetimi CRM projelerinde derinlemesine uzmanlık geliştirdik seneler içerisinde. Bu uzmanlığı da fayda olarak müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz. Cloudyflex ekibi olarak öncelikle CRM ve dijital dönüşüm konusunda uzman bir ekibe sahibiz. Ekibimize baktığımızda özellikle kompleks ve büyük projelerde 30 senenin üzerinde deneyimi olan kıdemli danışman ve proje yöneticilerimiz var. Bu arkadaşlarımız bugüne kadar çok çeşitli Sektörde çok çeşitli projeyi gerçekleştirmiş deneyimli arkadaşlarımız. Bunların yanı sıra projelerde çalışan çeşitli profilde arkadaşlarımız var, ekip arkadaşlarımız var. Bunlar iş analisti, sistem analisti, yazılımcı, entegrasyon uzmanı, bakım destek uzmanı gibi rolleri var. Ve baktığımızda tek bir disiplinde değil, çoklu yani multidisiplinde çalışıyoruz. Ekibimizde endüstri mühendisleri var, yazılım mühendisleri var. Farklı mühendislik alanında uzman arkadaşlarımız var. Bu da müşterilerimize çeşitli yönlerde ve çeşitli zenginlikte hizmet vermemizi sağlıyor. Cloudyflex olarak günübirlik çalışmalarımızda da işlerimizde de tamamen Zoho ürünlerini kullanıyoruz. Mesela elektronik postada Zoho Mail kullanıyoruz. Satış, pazarlama ve müşteri yönetiminde tabii ki Zoho CRM kullanıyoruz. Proje yönetiminde Zoho'nun Projects çözümünü kullanıyoruz. Biz de çünkü bir proje firmasıyız. Birçok müşterimize dokunuyoruz. Bunlar tabii gene derinleşmemizi ve müşteriler nezdinde empatimizi artırıyor. Müşterilerimizin ihtiyaçlarını daha iyi anlama, kendi süreçlerimize benzer süreçleri daha etkin bir şekilde kurgulama imkanı getiriyor. Cloudyflex olarak müşteri odaklı bir yapılanmamız var. Bu ne demek? Biraz açayım arzu ederseniz. Küçük ölçekten büyük ölçeğe kadar birçok kuruma hizmet verme imkanımız oldu ve hizmet yapılanmamız da bu şekilde. Yani küçük ölçekli firmalara sunduğumuz çözümler olduğu gibi orta ve büyük ölçekli firmalara dönük çözümler ve proje hizmetleri de sunuyoruz. Bu tarafta büyük ve daha karmaşık projelerde kıdemli danışmanlarımız ve kıdemli proje yöneticilerimiz var. 100 gün, 150 gün ve üzerindeki projelerde özellikle bankacılık, finans, kripto gibi, gayrimenkul, sağlık gibi sektörlerde büyük projeler gerçekleştirdik bugüne kadar. Ve bu büyük projelerde tam hizmet yaklaşımıyla gidiyoruz. Yani nedir? Müşterilerimizin iş ve süreç ihtiyaçlarını analiz etmek, yönetim ve süreç danışmanlığı vermek, projeyi bir bütün olarak yönetmek ve daha sonrasında da projenin içerisinde eğitim, uyarlama, entegrasyon gibi çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Cloudyflex olarak proje tecrübemize baktığımızda öncelikle CRM diye adlandırdığımız müşteri ilişkileri yönetimi başlığını vurgulamakta fayda var. Bunun içerisinde operasyonel CRM diye adlandırdığımız müşteri yönetimi, satış yönetimi, satış gücü yönetimi, saha satış performans ölçümü gibi satış ile servisin bütünleşik olarak ele alındığı entegre projeler, şikayet yönetimi, satış sonrası servisin saha tarafı, saha servis yönetimi gibi çözümler sunuyoruz ve bunların yanı sıra tabii bunları destekleyen dijital pazarlama altyapıları, web sitesi optimizasyonu, chat, chatbot diye adlandırdığımız CRM ile bütünleşik çalışmalar ve bunların yanı sıra genel anlamda çoklu kanal ya da omni channel, omni kanal diye adlandırdığımız müşterinin farklı kanallardan aynı deneyimi yaşamasını isteyen firmalara dönük çözümler de sunuyoruz. Bunların yanı sıra uzaktan çalışma, proje yönetimi, insan kaynakları, kurumsal ve mobil web uygulama, hızlı yazılım geliştirme alanında da çözümlerimiz var. Zoho bu alanlarda da iddialı. Bir de analitik CRM'den bahsetmekte fayda var. Yani bu operasyonel yapıların üzerine analitik CRM diye adlandırdığımız iş zekası, raporlama, performans yönetimi ve ölçümü ile ilgili çözümler de sunuyoruz. Bahsettiğim proje tecrübelerini Zoho ürünleriyle eşleştirirsek de en çok Zoho CRM ürünü üzerinde çalışıyoruz diyebiliriz. Zoho CRM, Zoho'nun amiral gemisi, müşteri ilişkileri yönetimi çözümü. CRM'in yanı sıra Zoho Desk, şikayet ve talep yönetimi ile ilgili çözümü, Zoho Sales IQ, ziyaretçi yönetimi ve web optimizasyonu ile ilgili çözüm, chat ve chatbot çözümleri sunan çözümü var. Zoho Social, sosyal medya yönetimi çözümü var. Ve yine bunu destekleyen analitik CRM tarafı da Zoho Analytics, iş zekası ve Big Data çözümü var. Zoho'nun proje yönetimi Zoho Projects çözümü konusunda da tecrübemiz var. Proje ve uyarlama tecrübemiz var. Bunun yanı sıra insan kaynakları çözümü olan Zoho People ve Zoho Recruit seçme yerleştirme çözümünde deneyimlerimiz var, proje deneyimlerimiz var. Ve Zoho Creator hızlı mobil ve web yazılım geliştirme ürünü konusunda da gene partneriz. O konuda da uzmanız. Bunun dışında Zoho'nun bütün ürünleri konusunda aslında uzmanlığımız mevcut. Tabii Cloudyflex olarak felsefemiz çok çeşitli kurumlara hizmet verebilmek. Dolayısıyla baktığımızda kurumların farklı ihtiyaçları oluyor. Örnek verirsek bütçesi ve CRM'den beklentisi daha ufak olan firmalarda ReadyFlex diye adlandırdığımız hızlı hizmet paketlerimiz var. Bu hızlı, hızlı hizmet paketleriyle yarım gün, bir günlük sürelerde çok hızlı bir şekilde CRM sistemini kullanmaya başlayabiliyor müşterilerimiz. ReadyFlex yani hazır diye adlandırdığımız hizmet paketlerimiz var. Dynaflex adlı dinamik bir hizmet paketimiz var. Bunun da en önemli özelliği şu: müşterilerimiz Zoho ürünleriyle ilgili, özellikle CRM ürünüyle ilgili nasıl bir hizmet alacağını çok kestiremediği durumlarda bizden Dynaflex hizmet paketleri alabiliyor. İşte belli bir zaman içerisinde bir ay gibi, 3 ay gibi, 6 ay gibi sürelerde ihtiyacı olduğunda hizmet alma imkanı oluyor.
Bu bizi birçok partnerden ayıran önemli avantajlardan bir tanesi diye düşünüyoruz. Dolayısıyla bu Dynaflex hizmet paketi müşterilerimizi son derece esnek bir hale getiriyor. İhtiyaçları olduğunda bizden hizmet alma imkanı sunuyor. Bunun yanı sıra daha büyük projelerde iki tane yaklaşımımız var. Bunlardan bir tanesi Keyflex diye adlandırdığımız anahtar teslimi çözüm yaklaşımı. Müşteri tarafındaki ihtiyaçlar, kurumun CRM ile ilgili ihtiyaçları ve beklentileri net olduğunda biz de bu çerçevede ihtiyaç analizi yaptıktan sonra anahtar teslimi ve ticari anlamda bağlayıcı fix bütçe teklifleri verebiliyoruz Cloudyflex olarak. Daha kompleks projelerde müşteri tarafındaki ihtiyacın çok net olmadığı durumlarda ve projenin içerisinde netleştiği durumlarda da TimeFlex diye adlandırdığımız adam gün bazlı ya da Time and Material diye adlandırılan ve zaman içerisinde verilen efora göre değişen bütçeli yaklaşımlarımız da var. Bu da aslında müşteri dostu bir kavram. Çünkü müşteri ne kadar ihtiyacı olursa o kadar hizmet alabiliyor ve daha fazlasını ödemek zorunda kalmıyor. Ya da daha önceden işte fikse edilmiş ama yüksek bir bütçe yerine ne kadar hizmet alırsa o kadar ödeme imkanına sahip oluyor TimeFlex yaklaşımında. Proje hizmetlerinden bahsettim. Bunların yanı sıra son derece esnek bakım destek paketlerimiz de var. Bu bakım destek paketleri tamamen verilen hizmet süresi doğrultusunda fiyatlanıyor. Diğer firmalara göre, özellikle bilişim sektöründeki birçok kuruma göre bu anlamda rekabetçi ve müşteri dostu olduğumuzu düşünüyoruz. Aslında Zoho felsefesi de uyguluyoruz. Zoho'nun da aylık, 3 aylık ve yıllık lisanslama modelleri var. Biz de Callflex bakım destek hizmetlerimizi kısa dönemli olarak sunduğumuz gibi daha uzun dönemli ve taahhütlü de sunabiliyoruz. Ayda bir saatten ayda işte 3-4 güne, 5 güne kadar çıkan esnek bakım destek paketleriyle müşterilerimize, birçok sektörde müşterimize destek oluyoruz. Buradaki tabii yine önemli noktalardan bir tanesi yalnızca katma değerli hizmet sunduğumuz vakalarda müşterimize şarjman yapıyoruz. Eğer Cloudyflex ekibi olarak bilmediğimiz bir konu gelirse karşımıza, bu bilmediğimiz konuyla ilgili yaptığımız araştırma ve görüşmelerin süresini müşterimize yansıtmıyoruz maliyet olarak. Müşterilere yüksek katma değer sağlayabilmek için birçok alanda iş ortaklığı ve çözüm ortaklıkları geliştirdik. Bunlardan öncelikle bahsetmek istediğim muhasebe ve ERP tarafı. ERP ve muhasebe sistemleriyle entegrasyon özellikle CRM tarafında çok önemli. Burada SAP, Microsoft, Axapta, Logo ve Paraşüt gibi ve benzeri birçok muhasebe ve ERP sistemiyle entegrasyon yapabiliyoruz. Bu konuda hem Türk hem de yurt dışı uzmanlığı olan çözüm ortaklarımız var. Bunlarla ERP sistemleriyle entegrasyonu gerçekleştirebiliyoruz. Bunların yanı sıra CRM'de önemli olan santral, sanal santral ya da bulut tabanlı santral sistemleriyle de birçok çözüm ortağımız var. Ve müşterilerimize CRM ve santral entegre çözümler sunabiliyoruz. SMS konusu önemli. SMS konusunda birçok Türkiye'de hizmet veren çözüm ortağımız var. CRM'le bütünleşik SMS yapıları, toplu SMS ya da işlem bazlı SMS kurguları kurabiliyoruz. Son dönemde veri yönetimi ve izin yönetimi ile ilgili IES diye adlandırdığımız çözüm ortaklarımız var. IES çözüm ortaklarının birçoğuyla işbirliğimiz var ve müşterilerimize gene bu konuda bütünleşik çözüm sunuyoruz. Ve son dönemde WhatsApp ve benzeri mesajlaşma platformları çok önemli. Instagram, Facebook Messenger, WhatsApp ve Telegram tarafında mesaj yönetimi konusunda çözüm ortaklarımız var ve bu çözüm ortaklarımızla yine CRM'le bütünleşik müşterilerimize hizmet sunuyoruz. Zoho Global ile çok yakın bir ilişki içerisindeyiz. Hem üst yönetim olsun, hem Avrupa yönetimi olsun, Orta Doğu yönetimi olsun, hem de ürün yönetimi, spesifik olarak Zoho ürünlerinin yöneticileriyle çok yakın temasımız var. Zoho ürünler konusunda tamamen organik yaklaşımı olan bir firma. Bütün ürünlerini kendileri geliştiriyor ve tecrübeli bir ekipleri var. Ürün yöneticilerinin ortalama tecrübesi aşağı yukarı 8-9 sene ve üzerindedir Zoho'da. Biz de aşağı yukarı bütün ürünlerle ilgili ürün yöneticileriyle temasımız var. Bunun ne gibi avantajları oluyor? Bir defa müşterilerimizin özel ihtiyaçları olduğunda bu ihtiyaçları Zoho üzerinde, Zoho çözümleri üzerinde hayata geçirme konusunda Zoho'dan yakın destek alma imkanımız oluyor. Bir premium partner olduğumuz için teknik partner yöneticimiz var. Müşterilerimiz bir takım sıkıntılar yaşadıklarında, zorluklar çektiklerinde Zoho'ya bakım destek anlaşmalarımız çerçevesinde bu sorunları hızla üstesinden gelebilmeleri için her türlü Zoho kaynağına erişebiliyoruz. Geliştiricilere, bakım destek ekiplerine, ürün yönetimi ekiplerine yakın temasta olarak müşterilerimizin problemlerini ve sorunlarını hızla çözme imkanı var. Bu aynı zamanda ekip gelişimimiz açısından önemli. Ekibimiz de gerek satış ve pazarlama tarafında olsun, gerek proje yönetimi tarafında olsun Zoho'nun global ekipleriyle sürekli temas halindeler. Bu da kişisel gelişimleri, ürünlere olan hakimiyeti ve müşteriye sunulan değer açısından büyük faydalar yaratıyor. Türkiye tabii bazı noktalarda ilginç ihtiyaçları olabilen kurumlar görüyoruz. Dolayısıyla dünyadan farklı yaklaşımlar olabiliyor ticari anlamda. Biz de Bu konudaki sorumluluğumuzu elimizden geldiğince yerine getirmeye çalışıyoruz. Türkiye'deki müşterilerimizin ihtiyaçlarını dinliyoruz, anlıyoruz ve bunları Zoho'ya aktarıyoruz. Ve burada olası eksikler olduğu durumda Zoho ürün yöneticilerine geri beslemeler yapıyoruz, bilgi veriyoruz pazarın ihtiyaçlarıyla ilgili ve bu doğrultuda ürünleri mükemmel hale getirmeleri için Zoho'ya imkan sağlıyoruz. Cloudyflex olarak Türkiye'de yerleşik olmamızın müşterilerimize çok önemli bir avantajı var. Türkiye'deki bir firmanın, yerleşik bir firmanın faturalaması ile ilgili gelen bir avantaj. Türkiye'deki firmalar Zoho'yu yurt dışından aldığında, yani Zoho'nun kendi sitesinden kredi kartıyla aldığında muhasebeleştirme ve masraflaştırma konusunda bazı sıkıntılar yaşıyorlar. Bu Türkiye'nin vergi kanunu ile ilgili yurt dışından alınan yazılım lisanslarını muhasebeleştirmek için öncelikle %10 ek bir stopaj ödemek gerekiyor ve arkasından KDV 2 beyannamesi vermek gerekiyor. Ancak bu şekilde muhasebeleştirmek mümkün. Bu da baktığımızda aşağı yukarı %10,5-11 civarlarında ek bir maliyete yol açıyor. Şöyle düşünebiliriz, 100 dolarlık bir ürün aşağı yukarı 110 dolara, 111 dolara geliyor. Ama Türkiye'den Cloudyflex üzerinden alım yaptığımız zaman biz Türkiye'de yerleşik bir firma olduğumuz için ve bu ürünün distribütörü, katma değerli satıcısı olduğumuz için böyle bir ek bir maliyet olmuyor. Ve biz bu maliyet avantajını tamamen müşterilerimize yansıtıyoruz. Cloudyflex'ten lisanslama yaptığınızda dedike bir müşteri yönetimi ve lisanslama ekibimiz var. Müşterilerimize lisansların yenileme dönemleri öncesinde hatırlatmalar yapıyorlar, uyarılar yapıyorlar. Artış ya da azalış, kullanıcı sayılarına azalma ya da artış istendiğinde bunlarla ilgili hesaplamalar konusunda hızlı dönüş yapabiliyoruz müşterilerimize. Keza doğru lisanslama konusunda yönlendiriyoruz. Yanlış ürünleri kullanmama, bütçe optimizasyonu konusunda avantajlar sağlıyoruz. Ve tabii bunun yanı sıra Türkçe konuşan ürün konusunda uzman satış destek ve satış ekiplerimiz sayesinde müşterilerimizin her türlü satışa dönük, lisansa dönük ve Zoho ürüne dönük ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Bu açıdan baktığımızda firmaların Cloudyflex üzerinden alım yapmalarında birçok avantaj olduğunu söyleyebiliriz. Zoho'nun dünyada oldukça gelişmiş bir partner ekosistemi ve tabii müşteri ekosistemi var. Partner grupları ve kullanıcı grupları var ve bu kullanıcı grupları birbirleriyle etkileşim içinde bulunuyorlar. Fiziksel ya da online ortamda toplantılar yapıyorlar. Biz de aynı modeli Türkiye'de yaratmayı arzu ettik ve yıllar içerisinde bir ekosistem kurmak üzere Cloudyflex olarak elimizden geleni yaptık. İstanbul ve Türkiye kullanıcılar grubu var. Biz Cloudyflex olarak bu konuda çok aktifiz ve bu kullanıcılar grubuna katma değer katmak üzere çok çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Bunlardan başta geleni Zoho Meetup olarak adlandırdığımız yıl içerisinde 3 ya da 4 kez düzenlediğimiz fiziki toplantılar. Bu fiziki toplantılarımız tamamen ücretsiz bir formatta ve bu toplantılara müşteri adaylarımız, Zoho'yu kullanan aktif müşterilerimiz, ekosistemdeki çözüm ortaklarımız, Zoho üzerinde ürün geliştiren iş ortaklarımız, bütün bunlar bir araya gelebiliyorlar. Etkileşim içinde bulunuyorlar. Zoho dünyasındaki gelişmeleri dinliyorlar. Birbirleriyle networking yapma ve ilişki geliştirme imkanı oluyor. Bunların yanı sıra Cloudyflex olarak Zoho dünyasındaki yenilikleri ve ürünleri, ürünlerdeki gelişmeleri müşterilerimize tanıtmak üzere webinarlar düzenliyoruz. Bunları da yıl içerisinde çok sayıda webinar düzenleyerek gelişmeleri müşterilerimize anlatıyoruz.